Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games çekeceğiz Eray'la.
Durdum be.
Chest'lere hemen bir kapış kapış zaten. Ya bir bırak dayı bize de.
Oley, yay aldım.
Ne?
Yay aldım. Ama elimde ok yok bu sefer de.
Neredesin aga? Arabalara doğru git.
Aga ya, ok yok.
Bir şey olmaz da aga. Arkadaşlar bu e, Hunger Games serimizin ikinci bölümü olacak. Ya güzel bir seri bence, değil mi?
Bence güzel bir seri arkadaşlar. İlk bölüm atmadık ama daha ikinci bölüm çekiyoruz. İlk bölüm ben atacağım. İkinci bölüm Can'ın.
Onun için iki bölüm, ikinci bölümü de çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Burada bir
Oo, burada at buldum ben. Öldür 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 öldür.
öldürme lan bin. Eğer bu bin.
Öldürdüm. Oo, burada at dolu lan.
Sen neredesin oğlum?
O o o o o o ineklerin yemek yemeklerini alalım. Bunları öldürebiliyoruz mu? Öldüremiyoruz.
Eray team mi oluyoruz yoksa dalıyor muyuz birbirimize?
Tim tim kalırız sonra zaten.
O diamond buldum.
Evet arkadaşlar. Bu
Arkadaşlar bir tane daha diamond bulursam çok güzel olacak, çok hoş olacak. Çünkü e, bir tane elmas kılıç yapacağım.
Oha, diamond nereden buldun lan? Diamond nereden buldun lan?
Ch- chest'ten.
Çakal. Şöyle bir dolanalım bakalım arkadaşlar. Bir
Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakalım üst tarafta. İlla ki şurada bir şey var. Çünkü ben en son öyle e, diğer şeyde de öyle görmüştüm. Bakalım var mı yok mu? Ama burada insan var.
Hı, bir tane çalışma masası yapayım da. Hı. Benim yapmam gereken şey... Aa, bende varmış la balta malta. Ben neden yapıyorum ki?
Burada parkur var ha. Bana gömdü birisi. Birisi bana gömdü.
Başladı mı? Başladı mı? Aa, başlamış aynen.
Gelme orospu.
Başlamış arkadaşlar.
Buradan kaçmam lazım.
Şimdi şunu halletmemiz gerekiyor.
Arkamda bir sürü kişi var ha. Yanıyorum. Yanıyorum arkadaşlar.
Allah Allah, ölüyorum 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 ölüyorum. Az siktir, öldüm.
Yanıyorum dostlarım, yanıyorum.
Orospu çocuğu. Abi ben neden oynayamıyorum bunu ya?
Aga benim buradan kaçmam lazım çünkü yanıyorum.
Evet arkadaşlar, yine öldük. Yine ben öldüm ya. Yine ben öldüm. Neden böyle?
Videonun ismini yine Eray yine Eray koyacağım arkadaş.
<laughs>
Oo chest.
Aa, peşinden geliyor yalnız.
Geliyor mu?
Evet.
Aa ben bu chest'i almıştım zaten.
Geliyor. <laughs> Arkanda. Arkanda.
Siktir lan.
Allah bela versin ki.
Aa.
<laughs> Kovalıyor seni. Aa, durdu şimdi.
Oy. Oh. O neydi be?
Aa, geliyor geliyor, dibinde dibinde. <laughs>
Aa chest. Allah belanızı versin be.
Baktı chest'e.
Ha iyi. Ben o, o sırada kaçayım arkadaşlar. İnşallah içinde bir şey yoktur hayvan herif.
Arkanda arkanda yine geldi.
Nasıl yetişiyor bana be? Yetişemez ki.
Aa, durdu, chest'e baktı galiba. Durur durdu, yukarı çıkıyor şimdi.
Gitti. Peşini bıraktı.
O neydi be? Benim saklanmam lazım oğlum. Birisi bana bir bak bir tane yumruk atsın yine ölürüm.
Bakalım ne çıkacak chest'in içinden. Bir bok çıkmadı. Almışlar demek ki. Ben yine öldüm arkadaşlar.
Kaçın.
Bilmiyorum neden ölüyorum ya.
Lan bomba attı, kaç kaç.
Kit çekme, kit seçmeyi unutuyorum, ondan ölüyorum. Salak salak dalgıç malzemeleri geliyor.
Arkamdan geliyor mu lan birisi?
Arkanda! Ay şaka yaptım.
Siktir lan.
<laughs> Kit seçmeyi falan unutuyorum, ondan öyle oluyor. Oğlum sen kaçışta bir numarasın. Ben kaçamıyorum. Ben dalıyorum direkt adama.
Oyun, oyun şimdi kastı biraz. Çünkü mağaraya girdim falan. <laughs>
Mağaraya girdim, onun dolayı kastı arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, biraz şuraya geldim, onun için kastı.
<laughs> Ay.
Heh, düzeldi. Ya abi bu biraz kastı bende ya. Daha demin hiç kasmamıştı biliyor musun kaçarken? Allah'ın sevgili kuluyuz. Allah, kaçarken hiç kasmadı valla.
Sana vuruyorum şu anda.
Babayı.
Evet.
Neredesin lan?
<laughs> Arkandayım. Aa. Arkandayım.
Hareket mi yapıyorsun lan dibine?
Arkandayım.
Oyun kasıyor arkadaşlar, onun için bir ayarları düzelteyim ben biraz.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Siktir.
Ölüyorlar, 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 ölüyor, ölüyor. <laughs> Öldün lan.
Yo ölmedim, yaşıyorum.
Nasıl lan? Öldün lan.
Yo abi yaşıyorum.
Şaka şaka. <laughs> Kandırdım.
Beni burada kimse bulamaz.
Önündeyim şu anda, sana vuruyorum. Ah, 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 ah.
Ama hızlı olsun arkadaşlar. Ee, kasmaması için ben daha ne yapayım size be. Şu biraz daha dışarıya edelim. Şöyle olsun.
Şu dünyadan dışarı çıkacağım. Dışarıda çok güzel bir şey var. Oraya gideceğim.
Ne var lan, kerane mi var?
Ya bilmiyorum. Çok güzel bir şey var işte.
Kaç kurtar kendini.
Oha, sana çok yakın kişiler var.
Aaaa!
Sana çok yakın kişiler var. Aa, öldün.
Aha. Öldüm anne.
<laughs> Dedim ben sana.
Oo.
<laughs> Sana dedim çok yakın kişiler var diye.
Aa! Öldüm aga, öldüm öldüm öldüm.
Dur şuraya gideceğim ben. Şurası çok güzel bir yer.
<laughs> Aga bu da birinci videodaki gibi oldu. Öyle bir korktum ki bir bağırdım.
<laughs> Önüne çıktı oğlum bilen değil mi?
Aynen oğlum, nasıl bağırdım ama. <laughs>
Dünyadan dışarı çıktım bu arada, dışarı git.
Bir el daha çeker miyiz yoksa ne yapayım yani?
Ne?
Bir el daha çekelim yoksa bitireyim mi?
Yani bir el daha çekeceğiz tabii oğlum. Lobiye dön.
Bekle.
Evet, lobiye dönüyoruz. Döndüm ben.
Ben de döndüm. Şimdi arkadaşlar bu kişileri bir
Lobiye döndüğün gibi dümdüz git bakalım. Dümdüz git bakalım. Ben gidiyorum dümdüz.
bu kişileri gizleyek de. E, dümdüz gidiyorum.
Şu kişileri... Aynen, ben de kişileri gizledim. Dümdüz git. Gel gel gel. Gel dümdüz gel. Aa dolu, pardon, gelme. Dümdüz gelme, dop dolu. Ters git.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ayrıca nerede oynadığımızı anlamışsınızdır. Onun için ben size söylemiyorum şu an. Anlamayan olursa iş, yani yoruma yazsın, ben onlara nerede oynadığımızı yazarım.
Play nokta sonuncu nokta com. Ee, iki nokta üst üste beş kanki gel.
Aynen geldim. Ben de ona tam diyecektim sana.
Tamamdır, ben de geldim.
Arkadaşlar şuradan biz yine okçu kitimizi seçelim.
Aynen aynen ben seçeyim.
Aralarından en iyisi o arkadaşlar, yani başka bir şey yok. Bir de şu zengin ama onda her şey altın hemen bitiyor. Sakın onu seçmeyin.
Yani eğer kılıçla falan iyiyseniz tabii onu seçin.
Ama kılıçla iyi olsanız da seçmeyin.
Bizimle oynamak isteyenler, bizimle oynamak isteyenler gelsin arkadaşlar. Yani
Kılıçla olsa, iyi olsanız da şey yapmayın.
Hunger Games falan takılmak istiyorsanız gelin. Buyurun gelin.
Hemen bitiyor arkadaşlar altın. Sakın onu seçmeyin. Sakın. Kılıçla iyi olsan da seçme.
Bence seç yani. Çünkü ben seçiyorum. Ara sıra.
Aga sen de okçuyu seç artık ha. Okçu hep yakıyor yakıyor.
Ben ben de seçtim okçuyu. Harita da seçelim.
Bekleme lobisinin karşısındakine gel.
Hikva'yı seçtim. Harita. Bekleme lobisinin karşısına mı geleyim? Geldim. E, yoksun sen burada.
Diğer tarafına.
He, tamam. Geleyim. Hop. Bekleme lobisinin karşısına geleyim. He. Geldim. Bö.
Aa.
<laughs> Nasıl bakıyor ya? Acıların çocuğu gibi bakıyordun az önce.
Arkadaşlar biz size çekiliş için yorum yapın. Saçma sapan yorum olmak dışında yorum yapın dedim de. Tek gitti evim hiç güzel değil ama birisi ev çok güzel yazmış. Yani böyle şeyler yazmanın alemi yok yani.
<laughs> İzlemeden herhalde yaptınız.
Utanmasanız gideceksiniz te, e, Hex'te yazacaksınız o kutucuk eve. Aa oyundayız.
Ev harita ilk başta.
Koş. Koş. Oy. Bu chest'i kimse almadı. Hemen ben alacağım. Al.
Oo, demirleri aldım. Oh oh oh, demir var bir tane elimde.
Onu sen mi aldın lan ibine?
Evet.
Herkes durdu lan.
Evet arkadaşlar. Hunger Games başladı?
Aga neredesin ya? Aa senin arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Aynen lan.
Arkadaşlar şu an kakamelletimiz. Dümdüz git oradan. Git oradan, git oradan.
Kakamel koydum arkadaşlar, değil mi? Kakamel.
Bokmel.
Bokmel. Buradan basalım gaz adaş ya.
Karamel.
Ben sataşmayacağım şimdilik bir- birilerine.
Gel şurada chest gö görmedim. Şaka yaptım la.
Böyle bir chest falan bakalım.
Aynen.
İlk önce tabii yapacağım şey ee, şöyle bir odun kırıp demir kılıç yapma, taş kılıç yapmak kendime. Bir tane demir bulursam çok iyi olacak aslında.
Oğlum taş kılıç yapacağına demir kazma, ay demir kürek yap, kürekle dal.
Salak mısın oğlum sen?
Bana da yapar mısın taş kılıç?
Bakarız gülüm.
Sende şu an ok mu var?
Şöyle. Heh. Ney?
Sende ok mu var?
Evet, ok var.
Kanka sen burada bir beklesene, ben orada bir chest gördüm, geliyorum şimdi. Bak olduğun yerde bekle.
Şunlar. Şöyle.
Anlaştık mı?
otuz saniye kaldı yalnız. Asiktir, nerede bu? Heh.
İnşallah beni öldürmezler. Buraya gel lan.
Bekle, geliyorum şimdi yanına.
Bak on beş saniye kal, çabuk ol.
Kaçın, kaçın.
Evet. İki tane daha toplarsak demir tamamdır arkadaşlar. Tamam.
Allah, orada birisi var. Şurada birisi var. Dalıyoruz, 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 dalıyoruz.
Kaçtı. Sen gel, orada mısın? Yanımda mısın? Ha tamam.
Ah! Ok atacak o bana.
Ne oldu lan?
Ok atacak o bana.
Allah bana da attı. Bana da çok fena attı. Aa öldüm lan.
Taş kılıç ver. Kılıç ver.
Abi nasıl öldüm hemen?
Ah! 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 Senin yanında birisi varmış.
Arkamdan geldi.
Bak benim yanımda yanımda.
Arkamdan geldi. Arkamdan geldi.
Kaçın. İşte şimdi kaçın.
Abi ben yine öldüm ya.
Bir şey olmaz oğlum. Tam da tim olduğumuz zamanlar biliyorsun ya.
O ruh kum var burada.
Arkadaşlar etrafım insan dolu. Kaçmam lazım benim buradan. Çünkü her tarafım insan dolu. Her yerden geliyorlar. Bir daha bağırmak istemiyorum. Arkamdan gelen var mı Eray? Ah! Önüm.
Oo bak o ağacın üstünde şey var. Chest var.
Ama önümden gelen var.
Oha önümde dört kişi de savaşıyor. Onlara ok at, onlara ok at. Oo çıkanlara bak adamdaki. İkisini de aldılar.
Şurada bir adam var. Salak gerizekalı amına koydu. Aldım birisini.
Aynen gördüm.
Allah ya Rabbi, orada birisi var. Orada da birisi var. Allah, burada da birisi var.
Allah!
<laughs> Kaçın arkadaşlar.
Elinde demir kılıç geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geldi, geldi, attı, ok attı.
Ama tutturamaz beni. O orada on kişi var lan.
<laughs>
Arkadaşlar bu kaçış maceramız. Gördüğünüz gibi kaçma konusunda profesyonelim. Ben de kaçmak isteyen olursa yoruma yazsın. Oh şöyle şuradan bir ben bir ana yola çıkayım, otoyola bir çıkayım. Dur şurada su, su satacağım. Abi su içer misin abi? Hop şöyle geçeyim buradan arkadaşlar. Şöyle bir de oto arabanın üzerine çıkayım. Bunun üzerine, otobüsün üzerine çıkılmıyor tabii, çıkamayız. Ah canım gitti lan.
Tekerleklere bak, düğme.
Aa, oğlum onlar can lan. Evet şimdi arkadaşlar şunu yiyelim, bunu yiyelim.
Hmm.
Şunu yiyelim. Aga yirmi altı tane okum kaldı senin yüzünden. Arkanda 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 önünde arkanda önünde.
Yo ben bir şey demedim, bir şey demedim.
Ha yirmi şey
Aa ileride chest var.
Ha nerede?
Çok ileride ama.
Ama giderim ben.
Burada da varmış bir tane. Oo, içinde bir tane kömür, beş tane tüy çıktı, çok iyi.
Abi ben neden hemen ölüyorum ki be?
Abi çünkü oynamayı bilmiyorsun.
Abi evet.
Öğrenirsin oğlum zamanla, ben de bilmiyorum ki. Ben şimdiye kadar...
Aa bak adam var, sağ tarafında adam var.
Burada mı?
Sağ sağ. İleride. Ha bak geliyor, sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor.
Doğru yöne mi kaçıyorum?
Sağ arkanda.
Ananı avradım.
Arkanda. Ya Celal var.
Celal'den bana ne lan? Allah! Ya Rabbi, burada kaç kişi var lan?
<laughs> Peşinden geliyorlar.
Allah! Oğlum peşime kaç kişi taktım lan ben? Hala arkamdalar mı?
<laughs> M C S G yazıyor lan burada.
Evet, hala arkamdalar mı?
Hayır. M C S G yazıyor burada. <clears throat> Abi sen kaçıyorsun, ben kaçmıyorum. Ben savaşıyorum, ondan öyle oluyor.
Savaşma oğlum, sona kalman lazım bu oyunda.
Aynen.
Baban taktiği biliyor ki ölmüyor. Sen göreceksin.
Bak otobüsün üstünde şey var, chest var.
Ne?
Otobüsün üstünde chest var.
Almışlardır onu. Aa evet. Kesin almışlardır onu. O bak, yarış arabasının üzerindeyim. Legolardan oyun. Abi sen deli misin? Ben bu otobüsün üzerine nasıl çıkacağım? Aa, otobüsün içine girdim.
Hmm, çıkarsın şimdi.
Otobüs süreceğim şimdi. Aa doğru, çıkarım lan. Çıkma yeri var. Şimdi otobüs sürüyorum. Hmm, arkadan gelmeyen kaldı mı?
<laughs>
Ver ablam. Hmm, nın, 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 nın. Hmm, hmm. Dey, aa kaza yap- piston düştü, kaç kaç. Piston düştü, piston.
Hay Allah'ım ya. Lan bırak aldım ben.
Kanka ben bunu üzerine
Aç kapıyı. Geldim tamam.
<laughs> görmez kişiye kapı açıyorum lan.
<laughs>
Diyecek bu çocuk ne yapıyor lan diyecek.
Görseler. <laughs>
Oğlum o değil de ben şimdi oraya nasıl çıkacağım oturun üzerine? Koy yeri.
Astır arkana adam var.
Kapturman, Apturman, Kapturman bizim oğlan. Hala arkamda mı lan?
Yok. Bak burada chest var. Ağacın dibinde.
Aa gördüm. Abi çok güzel video. Neredeyse birazcık kastı dediğimde kastı, başka hiç kasmadı. Şimdi ben bu tırın üzerine çıkarım, tırın üzerinden de oraya atlarım. İnşallah arkadaşlar, inşallah deathmatch'e kalırız. Otobüs nerede lan şimdi? Hay sikeceğim.
Oo, T N T çıktı. İki tane altınım var.
Bir set daha oynarız. Bir elde oynarız.
Vallahi mı? Bir de bir, bir tane daha mı el oynayacağız? Ondan mı çekeceğiz?
Evet.
Ama ama.
Evet, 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 evet. Ya oğlum neredesin sen ya?
Allah ışından gör. Bak güneşi görmek ister misin?
Ay. Ay ben seni izlemeyeceğim be.
İzleme izleme lan. Aldım alacağım alırım. Elimde aldım.
Tam ekran yaptın değil mi oyunu?
Ne?
Tam ekran yaptın değil mi oyunu?
Yapmadım.
Ya salak.
Yapayım mı?
Yap tabi. Manyak mısın sen? O kadar yap dedik.
Video gitmesin lan.
Yap dedik o kadar sana.
Bir dakika arkadaşlar. Mal benim tam ekran yaptıktan sonra da fark etmiyor biliyor musun? Evet arkadaşlar, ee, devam ediyoruz. Tam ekran yaptıktan sonra böyle oldu. Daha demin video devam ettiğimi bilmiyorum ama ben emin olmak için arkadaşlar kapatıp bir daha açtım Fraps'i. Onun için arkadaşlar öyle oldu, biraz kopukluk oldu. Ama yani hiç kopukluk olmamış gibi olacak çünkü saniye farkıyla kapatıp açtım. Değil mi Eray? Aa şurada adam var.
Evet.
Aa iki tane. Oku olan var mı lan? Allah, ikisinde de ok var. Ah mother fakir. Geliyorlar mı adaş?
He?
Geliyorlar mı bana doğru?
Ben izlemiyorum ki seni.
Beni izle. Aa! Oo! Oo! Öldüm abi, öldüm abi ya. Abi öldüm ya. Öldüm oğlum ya.
<laughs>
Artık bölümün sonuna gelelim mi?
Bence bir, bir tane daha çekelim.
Kaç kaç oldu ki?
Bilmiyorum.
Hangi yirem? Tam kötü oldu. O tırın üzerinde kapak varmış. O içeri girdim, içeride ne varmış? O içeride chest varmış. Kesin almışlar. Arkadaşlar fail SWAT'ın otoyolda ne işi var lan?
Ne?
SWAT otobüsü var. Otoyolda ne işi var lan onun?
<laughs>
Helikoptere nasıl çıkıyor ki lan? Bu helikopterin insan nasıl çıkar ki? Ha, çıkan salaklık eder arkadaşlar, hiçbir şey yok ama şu işi güzel yapmışlar. Şu kafaları güzel yapmışlar arkadaşlar.
Hadi döbe dön.
Lobiye dönüyoruz arkadaşlar. Ee, bir tane daha el çekelim diyor Eray.
Bu sefer ben ölmeyeceğim çünkü.
Oynamayacaksın mı?
Ölmeyeceğim diyorum. Dümdüz ilerle bakalım.
He.
Yer var mı?
Bir dakika arkadaşlar, e, insanları gizlersem daha güzel benziyor.
Ee,
Dümdüz ilerleyeyim mi?
dümdüz yer...
Sen bir dümdüz ilerle, ben de arka tarafa doğru gideyim.
Yer yok. Arka tarafa doğru.
Tam da arkaya gitmiştim biliyorsun da.
Bunu anladık ki dümdüz ilerleyince yer yok.
Kanka şimdi iki nokta üst üste sıfıra gel.
iki nokta üst üste sıfır. Heh tamam gördüm.
Geldin mi?
Geldim.
Geldim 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 geldim. Gel.
Oha Behçet de burada.
Hadi hadi.
<laughs>
Vallahi mı? Ekle şunu konuşmaya.
<laughs> Valla.
Yemin et lan.
Alo.
Behçet sen iki nokta üst üste sıfır sıfırda mısın?
Evet.
Ha, biz <laughs>
Ya biz de oradayız lan.
Tutturmuşum sizi. Ne iyi.
Ayrıca videodayım.
Videodayız şu an.
Çok iyi. Videoya ben de geldim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İki el çektik, iki el
Behçet'i de
Demin arkadaşlar altın set buldum, demir falan.
çektik.
Tam Eray'ıma yazıyorum Hunger Games oynuyorum diye bir adam geldi bana daldı, geberdim.
ne yapak?
Ayrıca Behçet biz iki tane el çektik, bu da üçüncü olacak, haberin olsun.
İyi.
Behçet bir yazmış, oradan gördüm ha.
<laughs> Ben yani yazmasam.
Beyler üçümüz timiz bak. Başladıktan sonra chestlere gitmeyin. Chestler zaten boşalacak, alamayacağız.
Hayır hayır ben Chester'e gideceğim, o da Chester.
Boşuna şey yapmayın.
Eray abi kit olarak kit olarak zengini seçin.
Allah ki seçmedim, ki seçmedim.
Zengin çok iyi.
Hayır ben şu.
Hayır, okçuyu seç, okçuyu.
Okçu, ben temin şey bir tane okçuyla tim oldum. Onu öldürdüm. Şey başladığında Hunger Games altın kılıçla. Onun oklarını ben aldım.
Şey Behçet bak Eray, Behçet başladıktan sonra yerinizden kıpırdamayın.
Ne?
Yani aşağı chestlerin oraya inmeyin.
Hayır abi ben gideceğim. Chester'e doğru gideceğim.
Oğlum alamazsınız, boşuna gitmeyin, kaybolursunuz.
Aynen Chester'e doğru gideceğim be.
Başladı.
Ya buluruz birbirimizi.
Kaybolursunuz oğlum.
O kadar da kaybolmayız.
Oo bu yer çok güzel. Bu yer çok güzel oğlum.
Aynen aynen.
Beyler herkes gittikten sonra burada kalın siz.
Lan!
Chestlerden bir şey alırsanız kalın, gitmeyin.
Chester'de bir bok çıkmadı be ya, ben gidiyorum.
Abi gitme işte, dur, ka- kaybolacaksın bak.
Bak ben şuradayım ya. Hmm, bir tane doğma yerinde böyle duruyorum.
Behçet ben senin arkandan geliyorum.
Beş tane altınım var. Beş tane altınım var lan.
Behçet arkandan geliyorum.
Beni bulun.
Adın ne senin? Kakamen.
Evet.
Behçet kayboldum lan. Heh, buradasın buradasın.
<coughs> Kakamen nerede?
Abi etrafta dolanın, böyle doğma yerindeyim bir tane.
Abi sen orta yere gelseydin ya.
Abi Behçet'i gördüm tamam, Behçet'i gördüm tamam. Behçet bak öndeyim.
Gördüm ben.
Ha burada bak burada. Beyler üçümüz dolaşıyoruz hadi.
Tamam. Hadi gel.
Altın kılıcım çekil önümden çekil.
Tamam aga beş tane varsa Behçet bize de yapsana altın.
Bana bir tane kılıç yapsana, altın kılıç yapsana.
Şey çubuk atın bana çubuk.
Altın kılıç yap bana bir tane.
Oğlum bu Z.
Çubuk at yapayım.
Oğlum bu Zetong kim lan?
Ya o da geliyor bizim peşimizden.
Arkamızdan geliyor.
Çubuk atın yapayım.
Gelin şu sarmış adam, yukarı çıkalım.
Aynen. Orada chest var o yerde.
Çoktan almışlar, yukarıda birisi var.
Aynen.
Ama boş ver. Ha Zetong aç. Ay başla.
Ay zetonuna senin ben be.
Allah ben düşüyorum.
Ben çıktım. Ağacın üstündeyim orada, sizi bekliyorum. Geldi Eray abi.
Aynen.
Can. Ha, evet.
Bu Zeton'u öldüreceğiz ha, tamam mı?
Yaz yaz, hayır Zeton. Git.
Eray bana bir crafting table yap, bir de şey yap.
Abi odun kesemiyorum ben.
Aa Zeton gitti lan, gitti galiba.
Ha, odun kestim sonunda.
Crafting table'la bana çubuk yap. Ben yapacağım size at.
Beyler oyunda hi-, hack var oyunda. Oyunda hack var. Daha demin iki kişi yanımızda göründü.
Ya bana ne be.
Sonra hemen kayboldular.
Ya yok olmuş.
Belki çıkmışlardır oyundan.
Başladı başladı başladı. Bana vurmayın, bana vurmayın.
Dalıyorum siz.
Zetong nerede?
Birbirimize vurmuyoruz, hayır.
Zetong nerede?
Aşağıda galiba.
Eray abi hadi.
Aşağıda birisi var, ben okla çakıyorum.
Yapsan bana crafting table'ı Eray abi.
Ya dur be.
Lan bana da ok verin, bana da. Atlıyorum lan aşağı.
Aa, birisini hallettik Can.
Neredesiniz lan?
Sen öldürmüş bizi. <coughs> Dibindeyiz oğlum. Şimdi ben dur odun kesiyorum. Ya canımdan geçme, odun kesemiyorum.
Ben burada sizi kolluyorum. Gelen var mı diye.
Şöyle crafting table yaptım. Çubuk yapayım mı?
Yap.
Heh, ah.
Dur lan, ben kayboldum.
Table buraya koydum. Çubuk da buraya attım.
Oo, ok attım buradan birisine.
Neredesin? Heh.
Düşüyordum lan.
Al çubuk da bunlar.
Beyler otuz yedi tane okum kaldı.
At lan.
Hadi. Yap onları ve çata kılıç yap bize.
Chest bulmamız lazım beyler.
Buluruz buluruz.
Kılıçları yap, chest bulalım.
Tamam dur, kılıçları.
Oo burada mevzu çıktı.
Eray abi gel lan.
Ver hadi bir tane altın kılıç.
Al.
Heh.
Oha biri dalıyor bana.
Aa arkanda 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 arkanda. Arkasında arkasında Eray, al şunu Eray al.
Nerede?
Ya üçümüzü de öldürdü be.
Geberdim.
Altında altında.
Abi. Ne yapayım?
Eray abi ben öldüm.
Elimde kılıç yok. Aa, varmış. Kılıç var elimde.
Oğlum yok oldu bu. Aşağı atlamış aşağı. Bak şurada suyun içinde.
Hadi be.
Eray ölürsen bir el daha çekeriz.
Eray abi ben geberdim ya.
Hayır, suya doğru git ya.
Beyler.
Altın kılıçları aldınız değil mi?
Videonun sonuna geliyorum he.
Abi suya gitmedi ya.
Videonun sonuna geliyorum.
İyi tamam hadi.
Tamam bir dakika. Önce bir Hunger Games'in olduğu yere geleyim de. Çünkü bir videodan sonra biraz daha oynarız. Arkadaşlar, e, bu bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.